Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Brawl Efendisi kanalından Ferit arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir e, Brawl Stars, hileli Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hileli Brawl Stars hesabımızda dokuz yüz doksan dokuz yıldız puanı, yedi yüz yetmiş yedi e, etkinlik bileti, yirmi bin, e, yirmi bin yüz otuz beş altın ve bir milyon da elmasımız var. Bugün e, aslında e, bu videoya çekme amacım Sprout denemekti. Biliyorsunuz ki e, biraz bilgi vereyim Sprout hakkında. E, Sprout e, Nisan ayında gelebilecek e, büyük güncelleme, Nisan ayında e, gelecek bir karakterdir. E, gizemli olduğu söyleniyor. E, belki de efsanevi de olabilir. Ya, ya gizemli ya da e, efsanevi olma ihtimali yüzde yüzde seksen. E, bugün aslında bunu deneyeceğiz. Bakalım girebiliyor mu böyle yerlere, sanmıyorum ya. Ana girdi lan. Vay. Hı, giriyoruz evet. Ee, bu on dört saniye bitsin, geliyor. Evet arkadaşlar, bitiyor ve bitti. Şimdi Sprout'u deneyeceğiz. Hop. Nasıl vuruyor? Aa. Vay. Oo. Hmm, iyi vuruyor lan. Barley ve Tick gibi vuruyor ve de Dynamike gibi vuruyor. Ultisi ne acaba, merak ettim. Dur dur dur. Şöyle. Dur lan. Oğlum bir neyse. Ben en iyisi bunu denede yapayım. Böyle olmayacak. Şimdi bunu dene. Heh, tamam. Denede yapayım da bir güzel daha olur. Ee, hop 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 hop. Tamam. Hop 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 hop. Bir Fine Baba yazıyor Instagram'dan. Ha. Hop. Şapalam. Bu ne? Oo. Ne güzel lan. Oğlum ultisi var ya, şahane. Hop. Bam. Ultisini anlamadım. <laughs> Vallahi zarar vermiyor ama. Glavork diye ses çıkarıyor. Böyle atıyor. Ha, bitki. Hop şimdi de tam şöyle hop ortaya bam. Ana bu ne lan, zarar vermiyor ki, bu ne? Sonra şuraya da atalım. Bam. Neyse şimdi bunun bir detaylarını okuyalım hep beraber.
Sprout. Sprout patlatmadan önce zıplayan bir tohum yumağı atar. Tohum yumağı düşmana doğrudan isabet ederse hemen patlar. Sprout süper tohumunu ultisi, bitki duvarıymış bu ultisi de. Sprout süper tohumu kullanıp asma ağacından bir duvar oluşturur. Bu duvar bir süreliğine düşmanları geçirmez. Ha, yani önüne engel koyar. Tamam. Oğlum bunlar max mı lan yoksa? Yo, max da değil. İsterseniz gelin bir tane mega kutu da açalım. Vay vay vay, elmas alabiliyoruz mu? Oo. Normalde asla bunu yapmam. Hmm. Bir de şey deneyelim. Ee, bende bir şey yok. Aksesuar falan gelmemiş mi bunlara? Ha tamam, gelmiş. Kostümlere bir bakalım. Ee, normal bandita, yıldız, cadı, P S G gelmiş evet. Mike'a gelmiş mi? Koç Mike. Noel aşçı, Robo Koç. Vay, oo, Dynamike ne yapıyorsun? Bir deneyelim bunu da. <laughs> Oğlum Ko Koç Mike var lan. Dynamike. Şöyle atalım ikisinin arasına. Ana. Dur dur. Sen de bir geber. Şöyle atacağım. Hı. İkisini tam atar. Oğlum niye olmuyor ya? Aa dur dur dur. Tam böyle ortaya atayım ki. Böyle tam böyle hop. Bam. Bir tane de böyle şuraya at. Hop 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 ve hadi bay bay. Hop bam. Neyse arkadaşlar, bugün video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Ee, gördüğünüz gibi e, e... oğlum ne güzel sesi var lan bunun. Dur bir şey. Heh, duyun. Dur lan. Tamam, bunu istemiştin. Ha, güzel. Neyse arkadaşlar, bugün video bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın ve böyle e, karakterlerin deneme, denemesimi deneme de, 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 böyle karakterleri denememi istiyorsanız e, aşağıdan bana yazabilirsiniz. Hangi karakteri bir, de, bir daha deneyeyim. Neyse arkadaşlar, e, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Brawl Efendisi kaçar.